İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün görüp bence yani çok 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 güzel. Normalde hep sarılı yapalım. Bunu lacivertli yapacağım. Çok özel bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Daha önce dediğim gibi şu soruyu çözerken 2 gün önce mi neydi? Bir anda buna geçerken bir anda kesmiştim. Dedim bunu ayrı çekeyim, şanından olsun. Şimdi burada ne düşünebiliriz? Soruda ne yapabiliriz? Önce bir detaylı düşünelim. Ne diyor bana soruda? Bir bilgi vermiş. A ve B cinsinden eşit. Bence yani benim gördüğüm en güzel cins sorusu. Yani A ve B cins sorularından biri. Şimdi ne yapabilirim? Sin A'yı nasıl kullanabilirim? Cos B'yi nasıl, Cos 1'i nasıl kullanabilirim? Şimdi bakın şurada şöyle bir bilgi var. Yani daha doğrusu bilgi diyeyim, veri var. Ben bunu nasıl kullanacağım? Şimdi burada bu aradaki farkı kullanışlı bir hale getirebilmem için aslında bakın şurada şöyle bir durum olsaydı, mesela atıyorum sinüs 1 değil mi? Mesela sinüs 1. Mesela sinüs 1 olaydı. Ben ne bileyim işte mesela şunu ifade ederken sin 90 eksi 89, işte şurayı sin 3 eksi 2, şurayı da sin 2 eksi 1 diye yazar. En azından bir nebze aşağıya benzetebilirdim. Yarım açı yaptıktan sonra sadeleştirme durumum olurdu. Yani o zaman ben mesela buna atıyorum Furkan'ın F'si desem ve ben buraya her iki tarafı sin 1 ile çarpsam. Yani aslında bu dediğim şeyi yapıyorum şu an. Burası sin 1 olsa her türlü böyle bunu kullanışlı bir hale getirsem soruyu. O zaman şunu diyebilir miydik? Yani o sin 1 yerine ben o zaman şunu yazaydım. 2 eksi 1 bölü işte sin 1 kere sin 2 işte artı sin 2 eksi 1 dememde ne derim? Sin 3 eksi 2 bölü sin 2 çarpı sin 3 diye bir niyetim olurdu. O zaman böyle gidersin akşama kadar. Sin 90 eksi 89 işte sin 89 kere sin 90 deme lüksümüz var idi. Yani burası f kere sin işte anladınız, sığmadı oraya yerim. Şimdi burada ben bunu açarsam değerli gençler, işte sin cos sin 2 kere kosinüs 1, arada eksi var. İşte sinüs 1 kere kosinüs 2 deme hakkım var. Bölü bakın sin 1 kere sin 2. Aynı şekilde artı bunu işte şunu yazdın. Aynı şekilde artı hatta bunu yazayım gelin ayıp olmasın. İşte sin 90 cos 89 eksi Ne olacak benim elime? İşte sin 89'a cos 90, işte f kere sin 1. Yani şurası f kere sin 1 demek idi. Şimdi bu bölü tabii şunu unutmayalım. Sin 89 kere sin 90 deme hakkım var değerli gençler. Şimdi zaten işin kısmı burada bitti. Yani soru burada bitiyor. Buradan sonrası zaten bence yapabileceğiniz işlemler, bir problem yok. Yani ben mesela şunda bir tane göstereceğim sadece. Bunu şöyle kullanabilirsiniz. Atıyorum sin 2 kere işte kosinüs 1 olduğu için eksi sinüs 1 kere kosinüs 2, işte ne şurası sin 1, işte ne oluyor? İşte sin 2, işte sin 1, sin 2. Yani burada aslında şöyle bir şey oluşuyor. Tık, pardon. Şurası giden bir şey yok mu? He, şunlar gitti. Şurada da şunlar gitti. Aslında bakın cos 1 bölü sin 1. Şurası kot 1 kalıyor. Şurası da eksi kot 2 kalıyor. Yani o zaman şurada da fark edecek olursanız, açıp bakarsanız kot 2'ye kot 3 kalacak. İşte nokta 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 nokta, en son elimde işte şöyle bir durumum var. Tık tık tık. Kot 89'a eksi kot 90 kalacak. Yani bunların toplamı da eşittir. F kere sin 1 olacak dediğimde işte o zaman şunları zengeyledim. Zınk gitti. Yani kotanjant 1 eksi kotanjant 90 f kere sin 1'dir diyebilirim. Ya buradan bana katkısı nedir? O zaman şunun 0 olduğunu, yani kot 1'in f kere sin 1 olduğunu, yani f'in buradan kot 1 bölü sin 1 olduğunu ben rahatlıkla anlamış oluyorum diyebilirim. Herhangi bir eksiğim, gediğim yok diye düşünüyorum. Aynen, bir daha son bir kontrollerimi yapayım. Herhangi problem yok. Yani kot 1 ne demek? Kot 1. Yani burası da aslında kot ne demek? Kos bölü sin demek. Kos 1 bölü sin kare 1 demek. Kos 1 demek zaten ne demekti? B demekti. Diğeri de a kare demekti. Anca sığdı. B bölü a karedir. Yani Diyarbakır'dır diyebilirim. Çok nacizane çok güzel bir soru. O yüzden iyi dinleyin, işlemini iyi yapın, elinize alıştırın. Bir kere de siz çözün bence. Çünkü gerçekten güzel bir soru. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.